Çekebiliyor. En komikleri askerde <clears throat> aslında bunu ayrı bir şey yapmak lazım. Bölüm yapmak lazım. Buradan Barış Hoca'ya e, bir selam göndereceğim. Onun bir askerlik anısı var. Yani bunu burada anlatayım mı şu anda bilmiyorum. Onu istersen.
Barış, Barış,
Ha? Barış Belkovacı.
Bob, aynen.
Bobçi, Bobçi.
Aynen.
Hani bir askerde gidin komutanınıza rica edin diyor ya, ben ettim rica. Konuşabiliriz de yani açık açık. Hani komutanın adını da verebilirim. Gittim konuştum abi böyle böyle ben sporcuyum. Bu arada yirmi gün askerlik yaptım. <laughs> Rica ettim. Ee, ya ilk başta üç komutan güldü. Dördüncü komutan yardımcı oldu bana. Yani e, anladı benim halimi. Tamam dedi. Biraz böyle spor aletleri vardı. Orada müsait zamanlarda spor yapmama izin verdi. Alışveriş yaptı bana. Yani orada özel beslendiğimi gördü. Yani beslenemediğimi gördü. Ankara'da yaptım abi. Yok soğuk yani. Ya, bu askerin yemekleri kötü diye demiyorum. Çok sistematik güzel yemekleri olabilir. Ama bana hitap etmiyor. Neyse aldı.
Ya bu sporu yapan birinin ihtiyacını karşılamaz en azından.
Tabii tabii. Ama ben şunu söyleyeyim yani gerçekten askerde, askere gidecek arkadaşlara o Barış Hoca'nın dediği gibi değil. Hani askerde bırakın sporu. Yani gidin düzgün bir şekilde ihtiyacınızı, isteğinizi, arzunuzu ifade edin. Askerde yani size yardımcı oluyorlar. Net yani bak. Ne olursa olsun konu. Makul bir şeyde kesinlikle askerde kırayım, git oradan siktir git, döverim, esarım, keserim yok abi. Üstü astı bileceksin. Olay bitti. Ne istiyorsan iste komutanından. Yardımcı olurlar. Türk, yani Türk askerini şey övmek için söylüyorum ama hakikaten orada o sistem güzel yani. Öyle orada kabadayılık işlemiyor. Orada kabadayılık yaparsan o işlemiyor. Onu bileceksin. Onun haricinde e, sıkıntı olmuyor yani.
Ya tabii bu e, komutanın da inisiyatifine kalmış bir şey de. İlk üçü mesela takmadı diyorsun, dördüncüsü taktı diyorsun.
Ya tabii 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 ben istisnaları söylemiyorum abi. Genel anlamda yardımcı çözüyorlar ya.
Yani şöyle, o istedikten sonra bütün problemi zaten çözer.
Ama gidip şey istemek değil abi ben bugün çok yorgunum acaba <laughs> içtimaya katılmasam olur mu değil yani, anladın mı? Hani ben bugün acaba izin yapsam gibi bir şey istemeyin yani. Saçmalamayın yani.
Peki askerde e, bu vücutla ilgili bir anı oldu mu?
Evet.
Hani mesela ilk gittiğinde e, vücudu görüp işte güç denemesidir.
Hı hı. Bütün komutanlar bilek güreşi yaptı benimle tek tek.
<laughs> Vazgeçilmezdir o zaten.
<laughs> Hayır da diyemedim.
<laughs>
<laughs> Ben de şart koştum ama. Beni dedim cezalardan muaf tutacaksınız. Toplu cezaları dedim kabul etmeyeceğim. Tamam lan dediler. Seni toplu cezalara dahil etmeyeceğiz dediler. Öyle bir şey oldu karşılıklı. Ee, banyolarda inisiyatiflisin. Abi senin vücudun güzel, sen daha çok dur diye duşlarda. <laughs> Onun haricinde genel olarak sporcuya şey var ya bak şu şunu kabul ediyorum.
Senin yıkama alanın daha büyük.
Yani sporcu her yerde dinamik yani her yerde işi yürüyor yani. Seviliyor yani sporcu. Yani sporcu olmak güzel yani. Ve ki antrenör veya işinizse. Bir de beni hemen takım kıdemlisi yaptılar.
Engin'cim. Takım kıdemlisi oldum yani. Şimdi ne diyeceksin o? İşte o e, insanların yatakhane, yemekhane vesaire e, durumlarını, temizlik durumlarını ben yazıyordum. Nöbetleri vesaire. Ben yazıyordum. Sanki çok anlıyormuş gibi. Onları ben veriyordum.